Hani kim oynadı?
Ha?
Geçti mi oyun, bitti mi?
Yok, başladı işte. Yazdım sana tam. Sen de geldin. Baktın mı, gördün mü bakalım.
Evet. Yok, bakmadım da.
Tiyatro başlıyor, koş dedim.
Alo abi, ben geldim. Bankanın önündeyim. Merak etme abi. Son zamanların en rahat soygunu olacak. Günlerce, aylarca konuşulacak abi. Çocuklar hareket eder. Ben giriyorum içeri. Hadi sonra konuşuruz abi. Eller yukarı bir soygundur.
Şuna bak şuna, barda eğleniyor sanki. Eller yukarıymış.
Ne diyorsun sen teyze?
Bak şimdi de devrik cümle kurmaya çalışıyor. Sanki düz cümle kurabiliyormuş da.
Yahu kadın. Ne cümlesi, ne devri?
Çok ayıp, çok. İnsan kendinden büyüğe kadın diye hitap etmez.
Kes be!
Bak şimdi. Bak yine cümleyi kuramadın. Neyi keseyim? Kes dediğinde kelip kesilmesi gereken şeyin ne olduğunu belirteceksin.
Hayda! Çattık be! Manyak mısın be kadın?
Hiç terbiye kalmamış bu gençlerde. Hiç. Ben ona dil bilgisi kurallarını öğretiyorum. O bana hakaret ediyor.
Teyze bırak da işimizi yapalım ya.
Ne işi yapıyorsun sen? Söyle bakayım, ne işi yapıyorsun sen?
Allah Allah! Deli mi ne?
Hırsızlık değil mi? Sanki mesai ile çalışıyor.
Allah Allah! Deli mi ne?
Bırak bakayım o elindekini.
Yaklaşma!
Bırak bakayım o elindekini.
Yaklaşma!
Bırak.
Yaklaşma!
Bırak. Korkma evladım, dövmeyeceğim. Bak elimde cetvel bile yok.
Yahu ne cetveli, ne dövmesi?
Hep söylüyorum. Çocuk dayakla terbiye edilmez. Bak nasıl ürkmüş yavrucak.
Doldur şu torbayı. Hadi aman aman bakma hadi.
Neyle dolduracak torbayı?
Parayla tabii ki.
Allah Allah, evladım belirtsene.
Neyi?
Ne neyi yahu, ne neyi?
Ne nesnesi yahu?
Belirtili nesnesi çocuğum, belirtili nesnesi.
Belirtili?
Evet, paraları torbaya doldur diyeceksin. Yükleme neyi kimi? Sorularını sorarak cümledeki yerini belli eder.
Allah'ım, Allah'ım bana sabır ver.
O belirtisiz nesne.
Of!
Oflama, oflama.
Çok basit bak. Yükleme kimi neyi? Sorularını sorarak belirtili nesneyi, ne sorusunu sorarak da belirtisiz nesneyi buluruz.
Ya sen kadın. Benim de kafam buluyorsun be kadın.
Nesne çocuğum, nesne. Bu geri zekalı galiba. Geç algılıyor demek.
Devam, devam.
Neye devam? Seni bekliyorum.
Bak, bak, bak.
Asıl sen bana bak.
Asıl sen bana bak. Yeter be, kes sesini.
Aptalın aptalı. Bir hırsız, hırsız, hırsızlık diye bir şey mi var?
Bir hırsızlık yaptırmadı ya.
Ben saatlerdir burada neyi anlatıyorum? Niye dinlemiyorsun evladım? Çıkar defterini.
Ne ödevi ya?
Çıkar defterini, kalemini, defterini.
Ne ödevi, ne ödevi?
Yaz çabuk. Yaz, evde çalışıp geleceksin.
Şu, tut şu tabancayı. Alo? Alo polis mi? Kendimi ihbar edeceğim. Soygun yapmaya kalktım. Banka soyuyordum. Gelin tutuklayın beni.
Sızlanma, sızlanma. Tek tek öğreteceğim.
Ulan çattık ya. Allah belamı versin be teyze. Şurada bir ödev. Girdiğime de gireceğime de pişman ettirdin beni.
Kim o kendini ihbar eden soyguncu?
Ben de. Ben, ben değilim. Buyurun soyguncu.
Sen değil artık soygun o geldi, sıra sende. Benim işim bitti.
Sorunun devamı nerede?
Hangi soru?
Sorduğun sorunun.
Ne sordum ben?
Hırsız nerede diyorsun?
Ee, ben nasıl soracağım ki?
Allah Allah, Allah Allah. Saatlerdir dil bilgisi öğretiyoruz. Bunlar gene imam bildiğini okuyor.
Ne diyorsun teyze?
Ah ah, sus bakayım, karşı gelme. Sus. Senin karşında Türk Dili Edebiyatı öğretmeni var.
Tamam hocam, tamam tamam. Ben hırsızı alıp götüreyim.
Yo, dur bakalım nereye? Her şeyin bir kuralı var. Öyle hemen elinden alıp götüremezsin.
Ne yapacağız? Ee, ne yapacağız?
Ne yapacaksın? Hırsızı alıp karakola götürelim diyeceksin.
Ha, tamam. Hırsızı alıp karakola götürelim.
Aferin bak. Sen ne güzel söylüyorsun. Bunun kafası çalışıyor.
Ha, ha.
Gerçekten hırsızı alıp götürelim diyecek. Arkadaşını al. Al arkadaşını.
Ne arkadaşı ya?
Al arkadaşını.
Ya arkadaş gözünü seveyim al götür beni. Şu bunak elinden kurtar, gözünü seveyim.
Yürü götürelim biz teyzeciğim, götürelim. Yürü.
Şimdi, şimdi de ben sana bir tokat geçireceğim.
Nereye gidiyoruz?
Hayır, hayır, hayır.
Ulan hay şansıma tüküreyim.
Hayır.
Ulan hay şansıma tüküreyim. Ben çaldığım paralarla vur patlasın çal oynasın bir hayat düşünürken ha bu bunak yüzünden kırk yılımı kodeslerde geçireceğim.
Allah Allah. Şimdi sana bir tokat geçireceğim. Kodeslerdeymiş. Ne kodesleri ya? Hapiste, hapiste diyeceksin. Senin kafan biraz geç çalışıyor. Şeker ye çocuğum, şeker ye. Zihnin açılsın.
O nedir? O nedir? O nedir?
Tamam teyze, tamam, tamam
Zihnin açılsın.
Ne oluyor ya?
teyze, tamam, tamam teyze.
Sen yediremeyeceksin bak.
Tamam teyze, götürelim.
Sen, sen daha zeki birine benziyorsun. Anlat çocuğum arkadaşına.
Yes teyze, yes, yes, okay.
Aa, okey mi? Türkçe konuşacaksın, Türkçe. Baban diyeceksin, gel buraya. Bir ulusu yok etmek için önce dilini yobazlaştırmak lazım.
Süper.
Harold yani oha falan oldum yani.
Aha buyur.
Evet.
Buyur buradan yak.
Oha! Ay tutmayın beni.
Buyur buradan yak. Bayılma.
Aha!
Evet efendim. Kallopi Tekirdağ, Muhtamar Cevdet Hakkı ve Dilara Çakal'a çok teşekkür ediyoruz. Bizler gerçek tiyatrocu değiliz. Hatalarımız varsa